Sevgili dostlar, Isparta'nın şehir merkezinde böyle müstakil evlerin olduğu Gülevler Mahallesi'ndeyiz. Halam burada yaklaşık elli yıldır yaşıyor. Ee, komşularıyla birlikte. Yani müstakil yaşam güzel. Böyle komşuların da evleri müstakil. Civarda yüksek katlı bina yok. Ama tabii böyle yaşamın artıları da var, eksileri de var. Mesela soralım Önder abime, halamın oğluna. Önder abi, elli yıldır burada yaşıyorsunuz.
Evet.
Yani müstakil evde yaşamak mı daha iyi, apartmanda yaşamak mı iyi? Ne diyorsun?
Müstak her zaman için müstakil ev iyidir yani.
Müstakil ev daha iyi.
Evet.
Ama
Ama e, biraz tabii kendinizi şey yapmanız gerekiyor yani. O müstakil ev tabii zorlukları mutlaka var.
zorlukları var mı?
E, yani ap- ap- apartmanda oturursanız yani hiçbir şeye elinizi değmezsiniz.
Mesela nasıl zorlukları var?
Yani bir usta çağırırsınız, kendi yapar, e, siz parasını verirsiniz. Ama burada bazı şeyleri kendiniz yaparsınız. Bahçeyle ilgilenirsiniz, ne bileyim işte her şeyle yani.
Anladım.
Ama e, tabii buranın tadı başka olur.
Başka.
Tabii yani apartmanda oturmaktan daha başka olur.
Daha iyi. Daha başka.
Yani meyve ağaçların olur, altında oturursun, kamelyan olur.
Düz ayak olması da çok avantajlı.
Evet,
Böyle mahallenin de tamamen müstakil olması diğer komşularla iletişim açısından da çok avantajlı.
evet. Hele, hele, hele.
Yani böyle apartmanların yanında müstakil bir evin olsa bu keyfi gene vermez, değil mi?
Evet.
Diğer komşuların da evleri müstakil olduğu için komşuluk önemli.
En önemlisi komşuluk zaten.
Tamam.
Çünkü
Önder abi, teşekkür ederiz.
bir şey değil.
Hadi görüşmek üzere.
Selamlar.